Bir tanesinde bir şey var bak.
GPS var önümüzde.
Pelikanlar ziyaretimize geldi Erdemli Balıkçı Barınağı'na. Ara ara geliyordu tek ama bu sefer 5 tane birden geldi. Gerçekten güzel bir görüntü oluyor Erdemli Balıkçı Barınağı'na. Böyle sürpriz misafirler gerçekten hoş oluyor. Limanın içerisinde karette karette çok fok balığı geliyor.
Fok geliyor.
Geldi mi birkaç gün kalıyor buralarda. O da ayrı bir güzellik tabii. Zaten karette karette Erdemli Balıkçı Barınağı'nda olmazsa olmazlardan. Şu anda pelikanları seyrediyoruz. Hoş misafirler.
Nadir geliyordu. Şu an göç yolu mu? Neden? Göç.
Bilemiyorum, belki havadan dolayı mı oldu, ne oldu. Tek tük geliyordu. Tek tek. Bu sefer 5 tane birden geldi.
Çok güzel. Şu an bakarsanız.
Güzel görüntü yapıyor abi. Pelikanların elimi
Önünde.
Güzel bir anlam, güzel bir aksiyon yarattı bize. Çok şahane. 5 tane bir kuşu yan yana görmek harikalar ülkesinde. Erdemli gibi bir anican temiz bir barınak bulmuş. Biz de seviniyoruz böylesine. Limanımız çok güzel. Balıkçı barınağı olarak kuşlar da temiz yeri sevdiği için ekseri gelmeyi düşünüyorlar herhalde. Şu an biz hoşnut olduk.